Merhaba arkadaşlarım. Genden proteine konumuzla A Y T'yi derinlemesine incelemeye devam ediyoruz. Burada önemli olan bir nokta var. En çok soru çıkan kısımlardan birincisi bu arkadaşlar. İlk başta bir nükleik asitler nasıl bulunmuş ona bakmamız gerekiyor. İsviçreli bir biyokimya uzmanımız Friedrich Miescher bin sekiz yüz altmış dokuz yılında irin içerisindeki ak yuvarlardan ve sonra da balık yumurtalarının çekirdeğinden bir madde çıkarıyor ve bunun ilk baştaki ismine nüklein veriyor. İrin dediğimizde sarı sarı oluşan iltihaplardır. Özellikle tırnak kenarlarında belki görmüşsünüzdür ya da kabuklu yaraların altında bulunur. Daha sonra bu nüklein özellikleri ve çekirdekte bulunması nedeniyle nükleik asit olarak adlandırılıyor. Esas nükleik asitlerin kalıtımdaki rolünü Frederick Griffith'in bakteriler üzerindeki yaptığı deneylerle biz anlamaya başlıyoruz. Çünkü kalıtım materyaline aktarılan esas maddenin protein olabileceği ileri sürülmüş. Şimdi kapsülsüz bir bakteri var. Hastalık yapıcı değil. Kapsüllü ise patojenik bir özellik gösteriyor arkadaşlar. Hastalık yapıcı etmeni hemen fareye veriyorlar. Farede herhangi bir ölüm yok. Isıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteriyi veriyorlar. Fare yaşayabiliyor. Kapsüllü bakteriyi canlı bir şekilde verirsek ölebiliyor. Ama ısıtılarak öldürülmüş kapsüllü bakteri ve canlı kapsülsüz bakterileri birlikte verdiğimizde farenin öldüğünü görüyoruz arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Demek ki buradaki kapsüllü bakteri, kapsülsüz bakteri kapsül özelliği yapmış olabilir diyor. Daha sonra işte buradaki kalıtsal materyallerle ilgili baktıklarımızda kapsüllü formun sahip olduğu bir maddenin etkisiyle kapsülsüz formdaki bakterilerin kapsül üretme, hastalık yapma gibi özellikleri üzerinde bir anlaşmalar var. Canlı kapsülsüz pnömonia, ölü kapsüllü S pnömonia bunları verdiklerinde bunların parçalanmış D N A'larını bir canlı hücre ya da bakteriyofaj bulmaksızın kendisine alabilmişler. İşte buna da biz arkadaşlar transformasyon diyebiliyoruz. Yani ısıtarak öldürülmüş bakterinin D N A'sını alıyoruz. Canlı kapsülsü bakterinin D N A'sını kendisi alıyor. Ve dikkat, buradaki yaptığımız olay cansız materyalin canlıya taşınmasıyla da ortaya çıkabiliyor. Hani bazen başka bir virüsün üzerinden de aktarılabiliyor. Bazen başka bir bakteriden başka bir bakteriye aktarılabiliyordu ki buna da konjugasyon diyorduk. Sonra Rosalind Franklin D N A yapısının anlaşılmasına çok büyük bir katkı sağlamıştır. X ışınları D N A üzerine geçirerek meydana gelen kırınımlarla üç boyutlu bir, e, X-ray filmi göstermiştir ve bunlar da, e, bir sarmal şeklinde olduğu ve üç nokta dört nanometre aralıklarla tekrarlandığını göstermişler. Ve ortaya bunlar iyice araştırılmasıyla, deneylerin yapılmasıyla bizim şu anki güncel çift sarmal, çift helix dediğimiz yapının oluştuğunu gösterebilmişler.
Peki nedir abi bu nükleik asitler? Nükleik asitler D N A ve R N A'dır. Bunlar bizim yönetici moleküllerimizdir. Canlıda kalıtsal bilginin depolanması, transferinde ve canlının neslinin devamlılığında iş gören önemli bir maddedir. Ve hücredeki protein sentezini kontrol eder. Hücresel büyümenin ve gelişmenin kontrolünü, hücrelerin farklılaşmasını ve bölünmenin kontrollü bir şekilde yapılması da yine nükleik asitler tarafından denetlenir diyeceğiz. Bu nükleik asitlerin yapısında nükleotit adı verilen yapı taşları var. Şimdi ama şöyle bir şey var. Bu bunun yapı taşı ama monomer yapılı değil. Yani bunların içerisinde iki tane ayrı bağ var arkadaşlar. Her nükleotit bir pentoz şekerine bağlı organik baz ve fosfat grubundan oluşuyor. Örneğin deoksiribonükleotitimiz var. Adenine bağlı. Gördüğünüz gibi fosfata bağlı. Şuradaki adenin dediğimiz yani azotlu baz ile şekerin arasındaki bağın adı glikozit. Fosfata bağlı olan ki fosfoester. Alt alta bunlar geldiklerinde oluşturdukları bu yapının ismi de fosfodiester bağı olarak karşımıza çıkıyor. Bu azotlu bazlar neler? Adenin, timin, sitozin, guanin, urasil. Bunları biz pürin ve pirimidin olarak iki şekilde inceleyeceğiz. Adenin ve guanin pürin bazı olup gördüğünüz gibi çift halkalıdır. Pirimidinler ise timin, sitozin ve guanin, urasilden oluşup gördüğünüz gibi bunlar da tek halkalıdır arkadaşlar. Ancak bunların içerisinde timin sadece D N A'da, urasil sadece R N A'da, geri kalanın adenin, guanin ve sitozin hem D N A'da hem de R N A'da ortak bulunabiliyor. Ve genellikle bu nükleotitler taşıdığı azotlu organik bazlarca adlandırılır. Mesela nelerdir onlar? Gençlik, şurada görüyorsunuz. Şu bir adenin nükleotiti, şu bir sitozin nükleotiti, şu da bir guanin deoksiribonükleotiti. Gördüğünüz gibi taşıdığı nükleik asitin taşıdığı azotlu organik bazın ismine göre adlandırıldı. beş karbonlu şekerlerde nükleik asitler taşıdıkları bu beş karbonlu şekere göre isimlendiriliyor. Riboz R N A'da bulunuyordu değil mi? Ribonükleik asit, riboz taşıyan nükleik asit. Deoksiriboz, D N A, deoksiriboz, deoksiribonükleik asit taşıyan nükleik asitimiz olarak karşımıza çıkıyor. Bununla bunun arasındaki en önemli fark ise deoksiriboz, ribozdan bir oksijen eksiktir.
Bunlara baktığımızda fosfat grubu tüm nükleotit çeşitlerinin aynı yapıda ve ortak olarak bulunduruyorlar. Fosfat gruplarıdır. D N A ve R N A moleküllerine asit özelliğini kazandırır. İşte dolayısıyla H üç P O dört şeklinde bulunan fosfat grubu nükleik asitlerinin asit kısmını oluşturan en önemli yapı. Bunlar gördüğünüz gibi fosfoester bağlarıyla, azotlu organik bazlarla birbirine bağlı. Peki kaç çeşit nükleotit var derseler, toplamda arkadaşlar D N A'da dört, R N A'da dört olmak üzere sekiz farklı nükleotit var. Bakınız D N A'da bulunanlar adenin, guanin, sitozin, timin, R N A'da bulunanlar adenin, guanin, sitozin, urasil. Bunlar azotlu baz değil. Bunlar şu gördüğünüz yapıda bulunuyorlar. Dolayısıyla adenin deoksiribonükleotitini alıp da R N A'da kullanamıyorsunuz. Çünkü burada deoksiriboz şekeri içerirken burada riboz şekeri içerir. Ama isim olarak bakıldığında adenin deoksiribonükleotit, adenin ribonükleotit diye de ayrılır. Şimdi D N A'nın yapısına baktığımızda ökaryot hücrelerin çekirdeğinde, çift zarlı organel olan mitokondri ve kloroplastlarında ve prokaryotlarda çekirdek olmadığı için sitoplazmada bulunur. D N A molekülü kalıtsal bilgiyi taşır ve bu bilginin yavru hücrelere aktarılmasını sağlar. Protein sentezini zaten kontrol ederler. Her D N A zinciri nükleotit adı verilen birimlerden oluşan bir polinükleotittir. Yani polimer yapılıdır aslında. Ve bunlar çift zincirli olduğunu biliyoruz. İşte buradaki genden örnek veriyorum arkadaşlar. Buradaki karakter kan grubu karakteri olsun. Salgıladığı proteine göre de sizin A kan grubu, B kan grubu, A B kan grubu ya da sıfır kan grubu olmanızı belirliyor. Özgül nükleotit dizisinden meydana gelmiş kalıtsal bilgiyi taşıyan D N A birimine gen diyoruz. Ve her bir gen bir proteinin sentezinden sorumlu. İşte buradan sentezleyeceği protein çeşidine göre sizin kan grubunuzu belirler, göz renginizi belirler, saç şeklinizi belirler. Ve burada bir ufak bir isimlendirme var arkadaşlar. Ona da geçeceğiz. D N A molekülünü oluşturan iki zincirin deoksiriboz şekerleri birbirine ters konumlanmış. O yüzden D N A ne oluyor? Anti paralel oluyor değil mi arkadaşlar? O yüzden buraya baktığımızda bakınız fosfodiester, fosfodiester, fosfodiester diye karşımıza çıkıyor ya. D N A çift zincirli olduğu için N eksi iki tane fosfodiester bağı sayısı var. N de nedir arkadaşlar burada? Nükleotit sayısı. O zaman fosfodiester bağı ne işe yarayacak? Bu nükleotitleri birbirine bağlayacak.
Ve D N A zincirlerinin oluşmasını sağlıyor. Peki buradaki hidrojen bağı ne olacak arkadaşlar derseniz bunlar da D N A zincirlerini bağlıyor. Burada fosfatın bağlı olduğu uça beş üssü, burada işte tam hidroksil grubunun bağlı olduğu yere de üç üssü ismi veriliyor. Bu tamamen organik kimyadaki isimlendirmeden kaynaklı olarak karşımıza yapıyor. Buradaki bu zincirin işte üç üssünden beş üssüne doğru yönelim gösterirken karşıdaki zincir tam tersi gösteriyor. Neden? Antiparaleller. O yüzden bunlar arkadaşlar birbirlerine zıt bir şekilde isimlendiriliyor ve biz bunu da üç üssü ve beş üssü diyerekten yapabiliyoruz. Bakınız karbon bir, karbon iki, karbon üç, gördüğünüz gibi karbon üçe ne bağlanmış fosfat? Şu taraflarda gözüküyorsunuz. Buradaki karbona bakıyorsunuz beşte yine fosfatı görebiliyorsunuz. Ama işte burada O H'ın ve fosfatın bağlı olduğu yerleri bize seçerekten mis gibi bu isimlendirmeyi yapıyorlar. O yüzden bunun bir ucu üç üssü ise diğerine beş üssü. Bunun karşısına üç üssü gelecekse de beş üssü gelebiliyor. O yüzden arkadaşlar sizin bunların ay şu üç üssü müydü beş üssü müydü ezberinden ziyade bunların birer yön belirttiğini unutmamamız gerekiyor. D N A'da her zaman pürin ve pirimidin bazları arasında bir eşleme var. Böylelikle iki zincir arasındaki uzaklık sabit tutuluyor. E bizim ne bilmemiz gerekiyor? Adeninle timinin, sitozinle de guaninin eşleştiğini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bunların öncelikle adenin ve timini, sitozin ve guaninin ne olduğunu söyleyebilirsiniz? Eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani pürin pirimidine de dolayısıyla bir oldu. Buradaki toplam hidrojen bağ sayısına baktığımızda adeninle timin arasında ikili, sitozinle guanin arasında da üçlü bağlar bulunabiliyor. Fosfat, şeker. Şimdi her nükleotitte fosfat ve şeker olduğu için bunların oranı bir. Toplam nükleotit sayısı dolayısıyla toplam şeker sayısına eşit. Toplam fosfat sayısı da eşit olmuş oluyor. Şimdi bu şeker fosfat omurgasına oturmuş D N A'ya baktığımızda bir pentozun işte üç karbonlu atomundaki hidroksil grubuyla işte diğerinin beş karbonlu arasındaki fosfat grubu. Yani fosfodiester bağı oluşumu esnasında bir tane su açığa çıkıyor ama H bağı oluşumu sırasında su açığa çıkmayacak. Oluşurken su oluşmaz diyeceğiz. Sonra sevgili arkadaşlarım, burada diyor ki bir tür için A T G A T bölü sitozin guanin oranı hemen hemen sabittir diyor. Ancak bunun güncel hayatta şöyle bir farklılığı var.
Bir D N A'da üçlü hidrojen bağ sayısı ne kadar fazla olursa yüksek sıcaklıkta da o kadar geç bozunur. Nükleotit sayısı aynı olan üç D N A'daki adenin, timin ve sitozin guanin oranları verilmiş. Normalde adenin timine, sitozin de biliyorsunuz guanine eşit. Bize burada bir oran vermiş bir bölü üç. Demek ki kişinin sitozin guanin oranı adenin timin oranından üç kat fazla. İşte seksen derece sıcaklıktaki bu D N A bozulma oranlarını vermişler. Eray'ın bir bölü üç, Oğuzhan'ın bir bölü iki, Ahmet S'nin ise iki. Ahmet S kendini biliyor. Şimdi gençlik, burada şöyle bir olay var. Yani seksen derece sıcaklık verdiğimde hemen şunu alıyorsunuz. A T bölü S G oranlarını aldığımızda burada oran iki. Yani ikili hidrojen bağ sayısı üçlü hidrojen bağ sayısından fazla. Nasıl tespit ettim? Adeninle timinin iki kat daha fazla olduğunu gördüm sitozin ve guaninden. Bu ne demek oluyor? Bakınız bu örnek veriyorum, bizim vücut ısımız otuz altı otuz yedi santigrat derece gidiyor. Abi otuz dokuz dereceye çıktığında Ahmet S direkt ne oluyor arkadaşlar? Yatak döşek hastanelik oluyor. Oğuzhan'ın anca burnu akıyor. Eray'da ise hiçbir hissiyat yok. Abi kırk derece geliyor. Ahmet S havale geçirdi. Oğuzhan kendini hasta etmeye, hissetmeye başladı. Eray ise burnu akıyor. Abi kırk iki dereceler oldu. Oğuzhan bu sefer havale geçiriyor. Eray daha anca hastanelik oluyor. Çünkü D N A geç bozunduğu için Eray'da hala bu bağışıklık için gerekli proteinleri üretmeye devam ediyor. Ama Ahmet S'nin D N A'sı çabuk bozulduğu için bağışıklıkla ilgili üretecek olduğu proteinleri daha az üretmek zorunda kalıyor. Bu da böyle bir örnek olarak karşımıza gelsin. R N A'nın keşfedilmesinin, D N A'nın keşfedilmesinden sonra işte bin dokuz yüz elli altı yılında Elliot Van Volkin ve Lazarus'un yaptığı çalışmalarla da R N A'yı buluyorlar. Ribonükleik asitlerden, yani ribonükleotitlerden oluşan polimer yapıya sahip bu sefer tek zincirli bir molekül oluşuyor. Bunda yine dört çeşit nükleotit var. Adenin, urasil, sitozin ve guanin riboz şekeri taşıdıklarını söylüyorlar. Bunlarda yine fosfodiester bağları var. Yani şeker fosfat omurgası bunlarda yine ortak. Farkı nedir arkadaşlar? Urasil ve riboz taşıması. Dolayısıyla bunlarda adenin urasile, işte sitozin guanine oranı bunlarda yok. Neden yok derlerse bunlar çift zincirli değil. Çift zincirli olmadıkları için de bunlarda pürin bölü pirimidin eşitliğinden söz edemiyoruz. R N A ökaryot hücrelerde mitokondride bulunur, çekirdekte bulunur, ribozomun yapısında bulunur ki özellikle rrna şeklinde ribozomda bulunurlar. Prokaryotlarda ise sitoplazma ve ribozomda bulunurlar.
R N A, rrna ve trna yapısında bulunan bazı çift zincirli bölgeler haricinde tek zincir halinde bulunuyor. Burada bilinmesi gereken esas önemli nokta nedir derseniz bunlar tek zincirli. Dolayısıyla bunların fosfodiester bağı sayısına baktığımızda ne diyeceğiz? N eksi bir diyeceğiz. Nükleotit sayısı eksi bir. R N A kendini eşleyemez. R N A kendini onaramaz. Bu nedenle tüm R N A çeşitleri D N A üzerinden sentezlenir. Dolayısıyla biz D N A'dan R N A sentezlenmesi olayına verdiğimiz isim neydi? Transkripsiyondu gençler. Tüm prokaryot ve ökaryot hücrelerde üç çeşit R N A var. Hepsi protein sentezinde görevli ve hücredeki yaşamsal faaliyetlerin denetlenmesine D N A ile birlikte görev alıyor. Bakınız urasil, sitozin, adenin, guanin. Ribozomal R N A çiftler, sarmallar yapmış. trna kendine özgün spesifik bir yapısı var. mRNA düz bir zincir şeklinde devam ediyor. Peki nedir bunlar? Şimdi D N A büyük bir molekül. D N A büyük bir molekül olduğu için hücre dışına çıkamıyor. O yüzden bunun üzerindeki bulunan genin şifresini mRNA'ya veriyoruz. Dolayısıyla D N A'nın protein sentezi için içerdiği gen bölgesindeki şifrelerin mRNA şeklinde taşındığını söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla burada ne olacak? Sentez sırasında D N A'nın adeninin karşısına timin gelecekken urasil geliyor. İşte sitozin gelecekken yine guanin gelebiliyor. Hücredeki mRNA çeşidi sayısı sentezlenen protein çeşidi sayısı kadardır. İhtiyaç halinde D N A'dan ilgili mRNA tekrar sentezlenebilir ama mRNA birden fazla kez kullanılabilir. Özellikle sindirim esnasında. Vücudunuzdaki tüm sindirim olayı bitmeden hali hazırda olan mRNA yok edilmiyor. Ne zaman sindirim bitti? O zaman mRNA yıkılıyor. İşte sekiz saat sonra yemek yediniz, o zaman bir daha sentezlenebiliyor. mRNA sentezinde D N A'nın iki zincirinden sadece biri kalıp olarak kullanılır. D N A'nın şifre veren zincirdeki genetik şifreye göre de mRNA molekülü sentezlenmiş oluyor. Dediğimiz gibi burada adeninin karşısına timin değil ne gelmesi lazım? Urasil gelmesi lazım. mRNA'nın nükleotit dizilimi oluşacak olan proteinin de amino asitlerin çeşidini, sırasını ve sayısını belirleyebiliyor. Bunun şifresine de kodon adını verdik. Gördüğünüz gibi transkripsiyonla birlikte biz bir mRNA'larımızı, tRNA'larımızı ve rRNA'larımızı sentezledik. Bu mRNA gördüğünüz gibi şuradaki D N A'nın geninden şifreyi aldı, ribozoma götürdü ve buna uygun bir şekilde polipeptit sentezledi. Şöyle düşünelim. Bir tane hormon sentezleyeceğiz. İnsülin hormonu. İnsülin hormonu geninden biz abi şifresini yazdık mRNA şeklinde ribozoma götürdük. Sentezledim polipeptitte buyurunuz insülin.
Taşıyıcı R N A protein sentezi sırasında aktifleştirilmiş amino asitleri ribozomlara taşıyorlar. O zaman m R N A şifre taşırken bu adam amino asit taşıyacak. E şimdi bizim de hücredeki R N A'ların yüzde on beşini oluşturuyor. yirmi çeşit amino asit bulunduğu için her birine özgün bir trna var. O yüzden protein sentezinde yapılacak olan bu proteinlerin ribozoma en az yirmi çeşit T R N A'nın yirmisi de kullanılıyorsa en az yirmi çeşit trna geliyor diyeceğiz. Bunlar da arkadaşlar tekrar tekrar kullanılabilir. Aynı amino asitin taşınması için birden fazla trna bulunabilir. Bunların şifresine biz bir kere antikodon diyoruz. trna sentezlendiğinde arkadaşlar tek bir zincir halindeydi. Daha sonra bunlar kıvrılarak H bağları kurarak, yani bunlarda da bir hidrojen bağı var. Kendine özgü yonca şeklini alıyor ya da işte böyle L şeklini almış olabiliyor. Burada bir antikodon kısmı var. Şuraya da arkadaşlar arka kısmına da istenilen amino asitin bağlanıp taşındığını görebiliyorsunuz. İşte arkadaşlar trNA'da m R N A'nın istediği amino asitleri getirmiş oluyor. rrna ise ribozomal R N A ribozomun yapısında bulunuyor. E çok sayıda ribozom bulunduğu için de e, en fazla hücrede rrna bulunur. R N A'ların yüzde seksenini rrna oluşturur. Bunlar çekirdekçikteki D N A'dan sentezlenir. Ve bu sentezlenen ribozomlar rrna'lar ve proteinlerle birleştirerek ribozomun büyük alt birim ve küçük alt birimlerini oluşturuyorlar. Bunlar çekirdek porundan sitoplazmaya geçiriyorlar. mRNA alt birimle bağlandığında işlevsel hale gelir. rRNA'da enzim gibi davranarak bu peptit bağlarının oluşmasını sağlıyor. Bunları da protein sentezi kısmında üzerinden değineceğiz. O zaman en fazla hücrede bulunan R N A çeşidi rRNA, sonra trna, en az bir şekilde bulunan da mRNA olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi anlamlı iplikteki kodu gördünüz, değil mi? Ben bir de arkadaşlar bunun karşısına tanımlayıcı ipliği koymak istiyorum. Tanımlayıcı iplik. Bunların ikisi birlikte ne yaptı arkadaşlar bize? D N A'yı oluşturuyorlardı. Timinin karşısına adenin, adeninin karşısına timin, sitozinin karşısına guanin. Sitozinin karşısına guanin, Timin, sitozin. Sitozin, timin, guanin. Dikkat! Burada göstermek istediğim bir şey var çünkü. E ben timinin karşısına adenini, adeninin karşısına urasili, sitozinin karşısına guanini getirdim değil mi m R N A olarak da? Dolayısıyla benim taşımak istediğim amino asit A U G amino asiti. Antikodonda bunun tam tersi olur ki buna uygun amino asitle birleşsin. İşte yeşil olan A U G, mavi olan G U C, işte sarı olan da C U G amino asitlerini getirmiş oluyor. Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Antikodonla kod aslında aynı. Sadece T yerine ne yazacaksınız? U yaz. Anlamlı iplikle trna dolayısıyla aynı oluyor. Kodonla da tanımlayıcı aslında aynıdır arkadaşlar. Burada da urasil yerine timin yazdığınızda tanımlayıcı ipliği bulursunuz. Bu da abi soruları daha hızlı bir şekilde çözmekte kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi hücredeki genetik materyalin organizasyonuna baktığımızda D N A hücrelerinin bölünmesi esnasında interfaz evresinde eşleniyordu. Sonra bunlara biz kromatin iplik diyoruz ve ökaryotlarda D N A ve histon proteinlerinden oluşmuş oldukları için bunlar birleşebiliyorlar. Ama bu histon proteinleri bazı arkeler hariç prokaryotlarda yok. E bunlar da arkadaşlar birleşiyorlar. Bildiğiniz böyle kıvrım kıvrım hale getirip nükleozomlar oluşturuyorlar. Kromozom hücre döngüsü sırasında böyle ne oluyor? Yoğun bir şekilde gelip böyle gördüğünüz gibi kromatitli hallere, yani kromozom yapısına dönüşüyor. Bu da metafaz safhasında çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ama kromozom sayısının aynı olması demek bunların hani illa kesinlikle aynı tür olduğu anlamına gelmiyor. Mesela insan ve moli balığının ikisi de kırk altı kromozomlu. Dolayısıyla kromozom sayısı türe özgün diyoruz sevgili gençler. İşte şurada görüyorsunuz genler, nükleotit, D N A, histon proteinleri bunları çevirip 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 şu yapıyı rahatlıkla oluşturabiliyor. Hücre D N A'daki hataları öneren özel bir enzimler bulunur ki D N A'nın birazdan da göreceğiz D N A polimeraz enzimi hem yapıyor hem de düzenliyor arkadaşlar. Bu yüzden önemli. Ve genetik materyallere baktığımızda şimdi en küçük birimi nükleotit. Bu nükleotitler birleşip bize genleri oluşturuyor. Genler D N A'yı oluşturuyor. Ve bu D N A'lar birleşip neyi oluşturuyorlar bize? Kromozomu oluşturuyorlar diyoruz. Ve genden protein kısmının ilk kısmını burada bitirmiş oluyoruz. Öteki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.